Bu yukarıdaki laşkalığı değiştirirdim. Ma- makam saltanatlığını değiştirirdim. Gereksiz yere o araçları kaldırırdım. Ben bir vatandaş olarak e, zorluk içinde yaşarken yukarıda ben şey yaşayan insanlar istemiyorum. Ne aldıkları maaşlar lüks lüks, hayatları lüks lüks. Gelişmiş ülkelere gidin, böyle bir şey göremezsin. Makam saltanatı yoktur. Bizim meclis yol geçen hanı gibi. Kusura bakmasınlar yani vatandaş bazı şeyler görmüyor, bilmiyor zannediyorlar da biz her şeyin farkındayız. Şimdi bakıyorsun e, vatandaşa bir on beş yirmi bin lirayı reva görüyorlar. Adamlar kendileri süper emekli oluyor. Ben şunu da anlamış değilim. Bir milletvekili niye ayda iki yüz üç yüz bin lira maaş alıyor da iki senede emekli oluyor da bir vatandaş niye otuz senede emekli oluyor? O zaman o yazıyı da kaldırsınlar. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir değil. Egemenlik kayıtsız şartsız belli zümrenindir. Tamam? Evet. Açık söyleyeyim. Egemenlik kayıtsız şartsız belli zümrenin olmuş Türkiye'de. Yani vatandaşın hali perişan ya. Şurada bir şey alamıyoruz ya. Ah, aldığım iki şey üç dört bin lira tutuyor. Günah yani. Vatandaşa biraz dalga geçer gibi orada çıkıp da şey atmanın anlamı yok. Yani Türkiye'de gerçekten bir laşkalaşmış durum var. Özellikle resmi kurumlar, özellikle. Yani ben devlet olarak buradaki bürokrasiye çeki düzen verilmesi lazım. Ben Cumhurbaşkanı olsam ben o oradaki düzeni kaldırırım, ayrıcalığı kaldırırım başta. Vatandaşın sefalet içinde yaşarken kendilerinin lüks içinde yaşaması bence insanlık değil bu. İnsan olmak değildir bu. Adalet değil bu. Adalet lafla olmuyor. Adalet icraatla olur. Adalet uyguladığın düzenle olur. Adalet yaşattığın yaşantıyla olur. Adalet sadece bir lügatta kelimeyle ibarette olmaması lazım. Maalesef Türkiye'de her şey şey gidiyor. Ben bakıyorum Avrupa ülkelerinde adamlar benden daha iyi yaşıyor. Adamlar ben şuradan Ankara'ya gidemiyorum. Adam buradan şeye gider gibi İstanbul, Ankara, İzmir çıkıp çıkıp geliyorlar. Yani gel Ürgüp'e gidelim, Nevşehir'e gidelim. Japonlardan geçemiyoruz. Şu ülkede bir anket yapın ya şurada. Kaç kişi ülkesinde tatil yapıyor? Ürgüp'ü dahi görmemiş insanlar var. Şuradan şuraya gitmeye insanlar şey yapamıyor. Yani önce bir insanların yaşam kalitesini, insanların refah seviyesini, insanların bir insanca, onurca yaşayacağı bir düzen oluşturulsun bu ülkede. Yani insanlara göstermelik bir yüzde yirmi zam veriyorsun. Piyasadaki zamma bakıyorsun. Yüzde iki yüzü geçmiş, yüzde beş yüzü geçmiş ya. Bu ne ya? Yani ben kandıran insanlar istemiyorum. Kim olursa olsun. Ben de olsam oraya oturuyorsam, kandırıyorsam yanlıştır.